Şimdi her bilim kurgu meraklısının aklını kurcalayan o meşhur soru var ya, istersen oradan başlayalım. Geçmişe gidip diyelim ki büyük babanla büyük annen tanışmadan önce onu bir kazadan kurtarsan ne olur? Ya da tam tersi, bir şekilde onun varlığına engel olsan. Elimizdeki kaynaklar tam da bu karmaşık ve büyüleyici konuyu, yani zaman yolculuğunu ve onun en ünlü mantık düğümünü, Dede Paradoksunu merkeze alıyor.
Kesinlikle. Bu bölümde senin kaynaklarına şöyle bir daldık ve gördük ki bu dede paradoksu hani ne olurdu sorusundan çok daha fazlası. Fizikçilerle filozofları resmen karşı karşıya getiren dev bir bilmece bu. Şimdi o bilmeceyi birlikte çözmeye çalışalım. Paralel evrenlerden kaderin demir parmaklıklarına bu konunun ne kadar akıl almaz boyutlara ulaşabileceğini sen de göreceksin.
Evet, önünüzde Wikipedia'nın zaman yolculuğu ve Dede Paradoksu üzerine olan e, oldukça kapsamlı makaleleri var. Bir de konunun felsefi kökenlerini irdeleyen detaylı bir doküman. Bu kaynaklardan en can alıcı noktaları, en kafa açıcı fikirleri senin için bir araya getireceğiz. Hazırsan o meşhur paradoksun tam kalbine inelim.
İnelim. Paradoksun özü aslında çok basit bir şeye dayanıyor. Kendi varlığının temelini dinamitlemek.
Aynen öyle. İstersen önce paradoksu en net haliyle bir tanımlayalım. Bir zaman makinesi icat ettiğini ve geçmişe gittiğini hayal et.
Nereye?
Büyük babanın büyük annenle tanışmasından önceki bir zamanı. Ve diyelim ki kasıtlı ya da kasıtsız bir şekilde onun ölümüne sebep oldun.
E o zaman ne olacak?
Ebeveynlerinden biri hiç doğmayacak, dolayısıyla sen de hiç var olmayacaksın.
İşte tam burada mantık devresi yanıyor. Yani sen hiç var olmadıysan geçmişe gidip bu olaya en başta nasıl sebep olabilirsin ki? Bu kendi kendini yiyip bitiren bir yılan gibi sonsuz bir döngü. Kaynakların altını çizdiği ilginç bir detay var. Bu fikir öyle yeni bir internet geyiği falan değil.
Değil mi? Bayağı eski aslında.
Hem de nasıl? İlk kez bin dokuz yüz kırk üç yılında René Barjavel'in Le Voyageur Imprudent yani Pervasız Gezgin adlı kitabında ortaya atılmış. Yani neredeyse seksen yıllık köklü bir felsefi sorun bu.
Bu durumda akla ilk gelen şey şu oluyor. Demek ki zaman yolculuğu imkansız, bu paradoks bunun kanıtı. Ama fizikçiler ve düşünürler o kadar acele etme diyor. İşte kaynaklarında öne çıkan üç temel çözüm teorisi de tam burada devreye giriyor.
Evet ve bu üç teori aslında tek bir soruya üç farklı cevap veriyor. Nedensellik yani sebep-sonuç ilişkisi evrenin kutsal ve dokunulmaz bir yasası mıdır yoksa esnetilebilir bir kural mı? İlk ve en popüler cevapla başlayalım istersen.
Başlayalım. Teori bir. Çoklu evrenler teorisi.
Bilim kurguda en sık karşımıza çıkan, en sevilen çözüm bu sanırım.
Kesinlikle.
Teoriye göre geçmişe gidip büyük babanın kaderini değiştirdiğinde kendi geldiğin zaman çizgisini silmiş olmuyorsun. Onun yerine olayların farklı geliştiği yepyeni bir paralel evren veya alternatif zaman çizgisi yaratıyorsun. Senin geldiğin orijinal evren ise olduğu gibi kalıyor. Yani evet, o yeni evrende sen hiç doğmayacaksın ama senin orijinal versiyonun, yani zaman makinesine binen o kişi var olmaya devam ediyor. Sadece artık evi bambaşka bir gerçeklik.
Burada büyüleyici olan şey bunun sadece bir bilim kurgu fantazisi olmaması. Kuantum mekaniğinin en ilginç yorumlarından biri olan çoklu dünyalar yorumu, yani M W A ile birebir örtüşüyor. Bu yoruma göre kuantum düzeyindeki her olası sonuç kendi evrenini yaratarak gerçekleşir. Fizikçi David Deutsch gibi isimler bu fikri bir adım öteye taşıyor ve diyor ki, eğer geçmişe yolculuk mümkünse, vardığın yerin başladığın yerden farklı bir evren olması mantıksal bir zorunluluktur.
Kulağa harika bir çözüm gibi geliyor. Temiz, şık ama sanırım bu kadar basit değil.
Hiç değil. Çünkü bu çözümün kendisi bile bir sürü yeni soru doğuruyor. Mesela Stephen Hawking, yolcunun kendi tutarlı tarihi içinde kalacağını savunuyordu. Ama fizikçi Alan Everett'in ortaya attığı fikir çok daha şey, rahatsız edici. Everett diyor ki, bu senaryoda makroskopik bir nesnenin, yani bir insanın farklı dünyalara aynı anda dağılarak kelimenin tam anlamıyla parçalanması gerekebilir.
Nasıl yani?
Yani bir paradoksu çözeyim derken zaman yolcusunu resmen kozmik toza çevirme ihtimalin var. Gördüğün gibi bir çözüm bile kendi içinde ne kadar büyük tartışmalar barındırıyor.
Yani bir çözüm, her kararımızda evreni sonsuz sayıda dallanıp budaklandırmak. Bu biraz karmaşık, hatta israflı gelmiyor mu? Peki ya evren bundan daha tutumluysa? Ya tüm bu karmaşaya hiç izin vermiyorsa? Sanırım bu da bizi ikinci teoriye getiriyor.
Aynen öyle. Ya evrenin temel yazılımında paradokslara karşı bir koruma kalkanı varsa? İşte bu da bizi Rus fizikçi Igor Novikov'un kendi içinde tutarlılık ilkesine getiriyor. Bu teoriye göre evren paradoksların oluşmasına basitçe izin vermez. Geçmiş değiştirilemez çünkü sen ne yaparsan yap, yaptığın eylemler zaten tarihin bir parçasıdır.
Yani büyük babanı vurmaya çalışsan silahın tutukluk yapar ya da tetiği çekeceğin an ayağın kayar düşersin veya tam o sırada dikkatini dağıtan bir meteor düşer. Kısacası evren sana karşı hile yapar ve kaderi değiştirmene engeller.
Bu senaryoda özgür irade bir yanılsama mı oluyor?
Bu hile kelimesi ilginç çünkü bu bir bilinç değil, sadece fizik yasalarının kaçınılmaz bir sonucu. Bir nehrin yatağını değiştirmeye çalışmak gibi. Su eninde sonunda en kolay yolu, yani kendi yatağını bulacaktır. Senin geçmişe gitmen de o nehrin içindeki bir girdap gibi. Nehrin akış yönünü değiştirmiyor, sadece o anlık bir çalkantı yaratıyor ki o çalkantı bile zaten nehrin kendi doğasının bir parçası. Bu durum bizi kader paradoksu veya kaynaklarda geçen adıyla nedensellik döngüsü dediğimiz çok ilginç bir sonuca götürüyor.
O ne demek?
Kaynaklardaki klasik örnek bunu çok güzel açıklıyor. Londra'daki büyük yangını araştırmak için geçmişe giden bir tarihçi düşün. Elindeki gaz lambasını kazayla deviriyor ve farkında olmadan yangını kendisi başlatıyor.
İnanılmaz.
Yani geçmişi değiştirmeye çalışırken aslında onun tam olarak yaşandığı gibi gerçekleşmesini sağlıyorsun. Senin eylemin bir sonuç değil, bir neden haline geliyor.
Bu çok daha kafa karıştırıcı. Yani her şey önceden yazılmış gibi. Bu da üçüncü teoriye, yani sabit zaman çizgisine çok benziyor. Peki Novikov ilkesiyle sabit zaman çizgisi arasındaki temel fark ne o zaman? Biri evren hile yapar, diğeri zaten yazılmıştır diyor. Biri sanki aktif bir koruma mekanizması gibi, diğeri ise pasif bir durum değil mi?
Çok güzel bir ayrım. Temelde ikisi de aynı kapıya çıkıyor, geçmiş değiştirilemez ama aralarındaki felsefi fark tam da dediğin gibi. Novikov ilkesi bir şeyleri değiştirmeye çalıştığında fizik yasalarının devreye girip seni engelleyeceğini söyler. Sanki bir irade savaşı var ve evren her zaman kazanır. Sabit zaman çizgisi ise daha pasif. Der ki savaşacak bir şey yok çünkü ne yaparsan yap, o zaten hikayenin bir parçasıydı. Geçmiş taşlaşmıştır, ona dokunabilirsin, içinde yürüyebilirsin ama onu yeniden şekillendiremezsin.
Anladım. Geçmişe yolculuk gerçekten de tam bir mantıksal mayın tarlası gibi görünüyor. Her çözüm yeni bir soru yaratıyor. Ama kaynakların ilginç bir şekilde çok net olduğu bir konu var. Geleceğe yolculuk. Geçmiş bu kadar karmaşıkken geleceğe gitmek nasıl bu kadar kesin olabiliyor?
Çünkü geleceğe yolculuk bir paradoks yaratmıyor ve daha da önemlisi bunun anahtarı Einstein'ın yüz yıldan uzun süre önce ortaya koyduğu ve defalarca kanıtlanmış zaman genişlemesi olgusu. Yani bu bir teori değil, evrenin işleyiş biçimi. İki temel yolu var. Birincisi hıza bağlı genişleme, yani özel görelilik. Bir nesne ne kadar hızlı hareket ederse zaman onun için o kadar yavaş akar.
Şu meşhur ikizler paradoksu değil mi? Biri uzay gemisiyle ışık hızına yakın bir hızda seyahat edip dönüyor, diğeri dünyada kalıyor. Geri döndüğünde gezgin ikiz dünyadaki kardeşinden daha genç oluyor.
Aynen öyle.
Ve ikincisi, kütle çekimsel genişleme, yani genel görelilik. Zaman daha güçlü kütle çekim alanlarında daha yavaş işler. Kütle ne kadar büyükse zamanı o kadar büker ve yavaşlatır. Bu artık o kadar kanıtlanmış bir gerçek ki günlük hayatımızda kullanıyoruz. Kaynaklardaki G P S örneği inanılmaz. G P S uydularındaki saatlerin dünyadaki saatlere göre sürekli olarak dijital olarak ayarlanması gerekiyor.
Neden?
Çünkü uydular yörüngede olduğu için dünyanın kütle çekiminden bizden biraz daha uzaktalar. Bu zayıf kütle çekimi zamanın onlar için bize göre çok çok az da olsa daha hızlı akmasına neden oluyor. Eğer bu mikrosaniyelik farklar sürekli düzeltilmese G P S sistemleri her gün kilometrelerce sapma yapardı ve telefonundaki harita seni bambaşka bir yere götürürdü.
Acayip bir şey.
Bu, zamanın evrenin her yerinde aynı hızda akmadığının somut, canlı bir kanıtı.
Bu gerçekten inanılmaz. Yani zaman yolculuğu bir film senaryosu değil, bir insanın pasaportuna işlenebilecek, ölçülebilir bir gerçek. Ve bunun yaşayan bir kanıtı da var. Kaynaklar Rus kozmonot Sergey Avdiyev'den bahsediyor. Uzayda geçirdiği toplam yedi yüz kırk sekiz gün boyunca hız ve daha düşük yerçekimi birleşimiyle dünyadakilere göre saniyenin ellide biri, yani yaklaşık yirmi milisaniye kadar geleceğe gitmiş.
Bu sana çok küçük bir süre gibi gelebilir. yirmi milisaniyede zaman yolculuğu mu diyebilirsin. Ama olayın prensibi önemli. Avdiyev resmi olarak tarihin en çok zaman yolculuğu yapmış insanı. Bu denklemin çalıştığını gösteriyor. Sadece henüz saniyeleri dakikalara, dakikaları da yıllara çıkaracak teknolojimiz yok. Geleceğe yolculuk yapmak için bir zaman makinasına ihtiyacın yok. Sadece çok hızlı giden bir rokete veya bir kara deliğin kenarına ihtiyacın var. İkisi de şu an için pek pratik olmasa da fizik yasaları buna izin veriyor.
Madem mümkün, o zaman akla o kaçınılmaz ve eğlenceli soru geliyor. Zaman yolculuğu mümkünse neden etrafımız gelecekten gelen tuhaf giyimli, kameralı turistlerle dolu değil? Bu uzaylılar için sorulan Fermi paradoksunun zaman yolculuğu versiyonu. Herkes nerede?
Stephen Hawking bu soruyu çok ciddiye alıyordu ve kaynaklarda onun birkaç ilginç fikrine değiniliyor. En basit cevaplar şunlar: belki de zaman yolculuğu hiçbir zaman pratik hale getirilemedi. Yani teoride mümkün ama teknolojik olarak o kadar zor ve pahalı ki kimse başaramadı. Ya da başarıldı ama çok gizli tutuluyor ve yolcular kimliklerini asla belli etmiyorlar.
Bir de onun kronolojiyi koruma varsayımı var. Yani doğa yasaları tıpkı bir paradoksu engellediği gibi makro düzeyde zaman yolculuğunu da bilinmeyen bir mekanizmayla engelliyor olabilir.
Ama bence en sarsıcı fikri bambaşka.
Evet, en çarpıcı ve en zarif argümanı şu. Belki de geçmişe sadece ilk zaman makinesinin icat edildiği tarihe kadar gidilebiliyor. Zaman makinesini seni istediğin yere bırakan bir taksi gibi değil de iki nokta arasında bir tünel açan bir makina gibi düşün. Tünelin bir ucu senin zamanın, diğer ucu da makinanın ilk çalıştırıldığı an. Bu durumda biz o makineyi yapana kadar gelecekten kimseyi göremeyeceğiz.
Yani makine iki bin ellide icat edilirse?
iki bin beş yüz yılından gelen bir turist en erken iki bin elliye gelebilir ama asla iki bin yirmi dörde gelemez.
Hatta bu fikri test etmek için yapılmış gerçek ve çok eğlenceli deneyler var. Kaynaklarında M I T'nin düzenlediği Zaman Yolculuğu Kongresi ve bizzat Stephen Hawking'in iki bin dokuzda düzenlediği Zaman Yolcuları için Parti gibi etkinliklerden bahsediliyor. Hawking, partiyi gizlice düzenlemiş ve davetiyeyi ancak parti bittikten sonra yayınlamış. Fikir şu, davetiye kalıcı olarak internette ve kayıtlarda duracak, gelecekteki herhangi bir yolcu bunu görüp partinin tarihine ve konumuna gelebilecek.
Peki sonuç ne olmuş?
Partiye kimse gelmedi. Bu hem komik hem de biraz hüzünlü değil mi? Düşünsene, tarihin en büyük dehalarından biri, evrenin en büyük sırlarından birini çözmek için bir parti veriyor, şampanyaları patlatmış, bekliyor ve tek başına oturuyor.
Belki de geldiler ama kendilerini belli etmediler. Bu ihtimal de her zaman var. Ya da partinin sıkıcı olacağını düşünüp gelmediler, kim bilir.
Toparlayacak olursak, sağladığın kaynaklar bize çok net bir tablo çiziyor. Zaman genişlemesi sayesinde geleceğe yolculuk fiziksel bir gerçek, kanıtlanmış hatta ölçülmüş bir olgu. Geçmişe yolculuk ise bizi dede paradoksu gibi baş döndürücü mantıksal bulmacalarla, adeta bir akıl labirentiyle baş başa bırakıyor. Ama bu labirentin çıkışları olabilir.
Kesinlikle. Temelde iki ana kamptan bahsedebiliriz. Ya geçmişi değiştirdiğinde yeni dallanıp budaklanan bir gerçeklik yaratırsın, bu çoklu evrenler teorisi, ya da hiçbir şeyi değiştiremezsin çünkü tüm eylemlerin zaten yaşanmış olan tarihin bir parçasıdır. Bu da tutarlılık ilkesi. Hangi kapıdan geçeceğin, evrenin doğasına dair temel bir varsayıma dayanıyor. Evren tek ve sabit mi, yoksa sonsuz olasılıklara mı sahip?
Ve kaynakların bizi bıraktığı son kapı, en direğini tamamen felsefi bir tartışma. Şimdicilik ve ebediyetçilik. Bu terimler şunu soruyor. Sadece içinde bulunduğumuz şimdi mi gerçek, yoksa geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi birden bir blok evren olarak zaten var mı ve biz sadece onun içinde ilerleyen bir bilince mi sahibiz?
Sana son bir düşünce bırakalım o zaman.
Zaman içinde çaresizce sürüklendiğimiz bir nehir mi? Yoksa üzerinde istediğimiz noktaya yürüyebileceğimiz her anı aynı anda var olan donmuş bir manzara mı? Bu soruya vereceğin cevap, zaman yolculuğunun bir fikir olarak bile mümkün olup olmadığını temelden değiştiriyor. Eğer zaman bir nehir gibi ise sadece akıntıyla ileri gidebilirsin. Ama donmuş bir manzaraysa o zaman geçmişe doğru bir yürüyüş yapmak en azından teoride mümkündür. Belki de tüm o turistler manzaranın bizden görünmeyen bir köşesinde geziniyordur.